Merhaba arkadaşlar, bugün en efsanevi farklarla.
Son anda kazandığımız ve kaybettiğimiz <laughs> bu neydi ya?
Ama
Savaşlardan.
tabii ki biz bunları tekrarlayarak çekiyoruz da o kadar şey diyemeyelim. Oo bak, Dandan. Adı Dandan'mış.
Bak hem kral tacı aldık hem şey güzel. Bu neydi? İçinden çıkacağı bu işte aletlerden falan bir yıldız fazla ekliyor.
Şeylere bir üç tane o üç düşünsene, üç tane kral taşlı. Oo. Uf.
Buna iyi gelmiş ha, değil mi?
Ha, iyi gelmiş. Bıçak bayağı güçlüydü herhalde. Av. Baba. Ay.
Aman be.
1700 1700
Miss Bellatrix.
1000.
Hadi be bizimki.
Bunlar ne ya? Kamuflajlar yeniyor.
Lazerin ucu mu tıkandı? Ne oldu? 1 2 3 bay bay. Hadi 1 2 3 de o yüzden dedim. Sheila.
Sheila.
Bay bay.
Sheila.
Şayla mı?
Oh.
Oo. Bunlar geçmiş bile ya. Ama biz son anda attık.
Bunlar karbona geçmiş. Biz de altındayız. Ya bir tık daha şey, herkes bizi izlese olmaz mı?
Yarın geçeriz. Yarın geçeriz. Aman be.
Dün demiştik yarın ya da öbür gün diye. Geçeriz karbona.
Bu akşam mı? Yarın muhtemelen.
Karbonlu parçalar gelmesi lazım yani.
Evet, yeni kutularda gelir muhtemelen.
Belki efsanevi kutularda falan gelir yani. Baba para verelim mi?
Buna mı? Yine mi?
Hı hı.
O zaman da çabuk geçiyoruz ya. Keyfi kalmıyor ki.
Ama ne yani? Şey. Şuradan biraz.
Bak bunlar TL. Deminki dedi şuradaki dolar mıydı? Yo. 18 lira.
Ana TL.
Demin dolar demiyor muydu ya?
Yok, bu 17 TL. Ana. Allah mı?
Alak mı?
Ha.
Bu ne? Bu ne? Uzaylı teklifi mi? Bu aşağıdakiler için ama değil mi?
Hı hı. Bunlar aşağıdakiler için.
Zaten bu dünyadan durdurulamaz. Bu da aşağıda. <coughs> Bunu mu alalım? 18 lira.
Ama bak.
Bunu mu alalım yoksa şey mi? Neydi?
Wow.
Brawl Stars'tan bir şey istiyordun?
Hı.
Ya.
Puzzle Caps denildi. Oh!
Ha, bu da.
Dondurucu şeyden.
Kaç elmas o? 700 mü?
900 elmasa bak şey veriyor.
700 cevher alacak burada ne var ki?
Yok. Bu daha iyi. Şu daha iyi.
O daha iyi bir, burada 1300 var. 57 lira versek. Ama diğerleri aşağı için ben sevmiyorum.
Baba efsanevi silah kasası.
700 için 70 lira vermemiz lazımmış sandık dolusu. En popüler 35 hiçbir işe yaramıyor.
Aha.
O da biraz şov be kardeşim. 350 lira.
Verse.
Bu hesapla alamıyoruz ki.
Doğru. Bunu o zaman benim hesapta alalım.
Diğer telefonla alacağız. Sonra buraya aktaracağız falan. Evet.
Hı.
Tamam. Bir, şunu 5'e tamamlayalım. Sonra onu bakarız.
Karbona geçmek istiyorum artık. Altında tıkıldık kaldık.
Karbon için 26 saat yarınmış. Adam tek atacak. Atamadı, çift attı.
Den.
Aa, seriyi tamamlayamadık. O zaman 3, 2, 1.
Bu arada sakallarını kesmişsin. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şunu da hazır et.
Hoşça kalın.
Unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.